Hay yarabbim ya. Bilal şu güzelliğe bak Allah aşkına. Allah özene bezene yaratmış, sonra bir durmuş, dönmüş, bir de süslemiş be.
Allah'ıma dinime doğru diyorsun sayın abim. Benim karların yanında bu karlar başka bir dünyadan gelmiş gibi duruyor.
Bu işi halledeceksin Kaan. Eğer başaramazsan...
Merak etme anne. İşin ucunda 50 kağıt var. Bu sefer kesin görecek. Sıkıntı yok.
Neye buraya saklandın Bilal?
Babam bana düşman gibi bakıyor Meral. Biraz daha orada dursam oyacaktı beni, ondan kaçtım. Sen de o ince narin vücudunu daha fazla yorma kelebeğim. Hadi git.
Ne oldu aşkım? Canım sıkkın.
Yok, ben kalabalık çok sevmiyorum da.
Ferzan'ım tamam. Ben de bir an önce seninle baş başa kalmak istiyorum. Ama o da bizim nişanımız aşkım. Niye gülmüyorsun?
Ben biraz hava alayım.
He. Al.
Tamam sen dur, ben geliyorum hemen.
Sen iyi misin abi?
İyiyim iyiymiş.
Ya öyle birden çıkınca.
Önüne bak deli Cemile. Kız görsene şu resmi.
Teyze, bu dostumlar gene bir işler çeviriyor.
Ne çeviriyor oğlum?
Ben de bilmiyorum ama burnumda çok pis kokular var, çok pis.
Cemile bacım hiçbir şey yiyip içmemişsin.
Aysel çok işim var şimdi, sonra içerim.
Olur mu canım? Kan şekerin neyin düşer?
Ay, ne yaptın kız? Elbisemi mahvettin. Ya elleme sakın.
İşi beceremedin. Salak.
Kusura bakma vallahi isteyerek olmadı.
Hanna Hanım, eğer müsaitseniz sizinle bir şey konuşabilir miyim?
Ya elleme bırak dedim, daha da batırdın Aysel, of bırak.
Oh.
İçim serinledi.
Lan ne oldu?
Ne oluyor lan? Şükran. Cemile delirdi.
بسك تيجي حارتنا يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله. بسك تيجي حارتنا يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله.
Cemile kız.
عينك على جارتنا يا عيوني والله عينك علينا الله الله. بسك تيجي حارتنا يا عيوني تتلفت حوالينا الله الله. عينك على جارتنا يا عيوني والله عينك علينا الله الله. عينك على جارتنا يا عيوني والله عينك علينا داخل الله.